Konuşmana dikkat et.
Başkanım ben konuşmama dikkat ediyorum.
Beni,
Ama siz diyorsunuz ki buradaki bu insanlara girin oturun az kusurlu diyorsunuz.
beni dinliyor. Beni dinliyor musun?
Evet dinliyorum.
Bak derdini söylüyorsun, dinlemesini de bil.
Tamam dinliyorum başkanım.
Sen mühendis değilsen, mühendisin işine karışma.
Heh.
Semih Kanıbir dediğin senin otuz yıllık mühendis başkan yardımcısı.
Biliyorum, biliyorum başkanım, biliyorum, onu da biliyorum.
Sen bir personel olarak başkan yardımcının yaptığını beğenmiyorsun.
Evet.
Mesleğin olmadığı halde çatır çatır geçip daha bana laf sayıyorsun.
Başkanım ben burada yaşıyorum, ben, ben burada yaşıyorum, ben burada oturuyorum.
Oturuyorsan hududunu bil.
Ya ben hududumu biliyorum başkanım, ben size bir ahlaksız bir şeyde bulunmadım.
Bak sen,
Ben sadece burada oturulmayacağını söylüyorum. Burada kimse gelip oturamaz başkanım. Binamız yan yatmış diyorum ben size.
sen oturmak istemiyorsan bana bak bana. Onunla oturup oturmayacağına karar verecek olan sen değilsin. Mühendis.
Siz mi, siz mi karar vereceksiniz başkanım buna? Yani.
Peki o. Ya, ya tamam.
Başkanım siz karar verecekseniz bakın. Siz, ya kim verecek başkanım bunu o zaman bu arkadaş, bu adamlar tamam da o zaman başkanım burada oturan kişilere gelsinler sizin yanınıza, sizin yanınıza gelek biz.
Ben karar vermiyorum. Mühendis karar verecek.
Siz kağıt verin, bir kağıt imzalayın. Burada oturulabilir arkadaşlar. Bütün mesuliyet bana ait de geçsin otursun başkanım o zaman. Kimse giremiyor içeriye.
Tövbe estağfurullah. Resmen bitmiş. İnanmıyorum. Tövbe tövbe. Allah esirgemiş Pınar.
Abi Mehmet abi. Mehmet abi harç marş demeyin. Bırakın en, kö en kötüsünü söylesinler. Yo yo yo. Gerekirse de burada oturulmaz desin, gerekeni yapsın. Burayı bize satan belediye. Müteahhit değil. Tamam mı? Ben hiçbirinizin canını tehlikeye atamam burada. Yazık, çoluğumuz çocuğumuzla oturup burada. Anası. Tabii canım.